Kolaymış gibi geliyor bize.
Yukarıdan gel.
Öyle gösteriyorsunuz.
Kolay gelsin. Yani küçük tek paslarla oynadığınız zaman zaten çok kolay yenersiniz onları. Bazen ayağınızda topu uzun tutuyorsunuz, kaptırıyorsunuz. Tek oynayın. 10 tane falan atarsınız rahat, öyle gözüküyor. Çok iyisiniz maşallah ya. Tebrik ediyorum seni de.
Teşekkür ederiz.
Gol krallığı. Başarılar diliyorum.
Sayın Valim tekrardan hoş geldiniz.
Sinem geç.
Hoş bulduk.
Sen çek.
Bize aşılamış olduğunuz moral, motivasyon, birlik, beraberlik duygusundan ötürü takım olarak minnettar olduğumuzu belirtmek istiyorum. İnşallah maç sonucunu galibiyetle süsleyip sizinle paylaşırız. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ölçüsünde, Yüksekova'mızın imkanları ölçüsünde elimizden gelen katkıyı, desteği veriyoruz. Siz daha büyük başarılar elde ettikçe biz şartları daha da zorlayacağız. Dünya böyle. Biraz böyle başarı geldikçe, zaferler geldikçe halkın, vatandaşın desteği daha görünür oluyor. Yani zaten destekliyordur ama taraftar anlamında da, sahiplenme anlamında da, destek anlamında da daha büyük destekler oluyor. Yani çok büyük bir iş başarıyorsunuz. Bu yıl için söylüyorum. Güzel bir arkadaş grubunuz var. İnşallah bu arkadaşlık ortamı böyle devam eder. Başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet.